Van'da ilki iki bin on dokuzda gerçekleştirilen, pandemiden dolayı bir yıl ara verilen, geçtiğimiz yıl ikincisi gerçekleştirilen Van Mobilya ve Dekorasyon Fuarı on altı yirmi Mart tarihleri arasında kapılarını açıyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Süleyman Güler, ilimizde artık fuar kültürü oturdu dedi.
Bölgenin en büyük Van Mobilya ve Dekorasyon Fuarı on altı Mart tarihi itibariyle Van Expo Fuar ve Kongre Merkezi'nde kapılarını açacak. Van Expo Fuar ve Kongre Merkezi Van'da ilki iki bin on dokuz yılında gerçekleştirilen, pandemiden dolayı bir yıl ara verilen, geçtiğimiz yıl ikincisi gerçekleştirilen Van Mobilya ve Dekorasyon Fuarı'na ev sahipliği yapacak. Tüm ürünlerin bir arada sergilendiği çok büyük indirim ve kampanyaların olacağı fuara yoğun katılım olması bekleniyor. on altı yirmi Mart tarihleri arasında kapılarını açacak olan Van Mobilya ve Dekorasyon Fuarı'nda her gün gelinlik defilesi, çeşitli etkinlikler ve fuara özel çekilişler düzenlenecek. Öte yandan ünlü sanatçı Tuğba Öze ise on dokuz Mart Cumartesi günü konser verecek. Van Mobilya ve Dekorasyon Fuarı ile ilgili açıklamalarda bulunan Süleyman Güler, Van Mobilya ve Dekorasyon Fuarımızı on altı yirmi Mart tarihleri arasında gerçekleştireceğiz. Mobilya, beyaz eşya ve ev tekstili alacak olan vatandaşlarımız sabırsızlıkla bu fuarı bekliyorlar. Dev indirimlerin olacağı fuarda özel kampanyalar düzenlenecek. İlimizde artık fuar kültürü oturdu. Fuarlarımız ilimizin ekonomisine olumlu katkı sağlıyor. Türkiye ve bölge ihracatını artıracak sektörlerde fuar ve kongreler organize ederek ülke ekonomisine artı değer sağlamak, Van'ı fuarlar ve kongreler kenti haline getirmek için çalışıyoruz ifadelerini kullandı.